Evet sevgili dostlar, Ajans 1903 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Alanyaspor'u ağırlıyor ve kapalı gişe. İnanılmaz bir şekilde Valerien Ismael ile beraber Beşiktaş inanılmaz bir atmosfer yakaladı. Trabzonspor maçında oynanan oyun taraftara, camiaya umut verdikten sonra bugün Beşiktaş kapalı gişe oynuyor. Sevgili Şafak Malatya ve Mehmet Emre Sevenoğlu bizlerle beraber olacak. Hemen sıcağı sıcağına Şafak Malatya'ya söz verelim. Ondan sonra zaten aramızdan ayrılacak Mehmet Emre ile teknik taktik bilgileri konuşmaya devam ederiz. Şafak abi, bizlere aktaracağın bilgiler var mı ve nasıl bir atmosfer bekliyorsun abi? Nasıl bir maç olur?
Şimdi öncelikle bu bir şey kırma, heves kırma gibi olmasın. Tribünler dolu gözükecek ama saat 17 itibariyle satılan bilet sayısı 34 bindi. Bunda sponsorluklar hariç.
Evet abi.
Yani muhtemelen stat full olacaktır ama böyle saatler öncesinden stadyum doldu haberleri neye dayanarak yaptılar bilmiyorum. Ben çünkü direkt kulüpten sorduğumda saat 17.05 gibi 34 bin civarı bir bilet satılmıştı. Sponsorluklar vesaireler o toparlanır.
Sponsorlukla, evet.
Yani 41 bini buluruz. Sıkıntı olmaz. Ama şöyle düşün. Beşiktaş camiası o kadar büyük bir camia ki, hatta şöyle yapayım. İzleyenlerle yüzümüzü de görsün. Beşiktaş camiası o kadar büyük bir camia ki sevgili Tolga, bir futbolcunun attığı bir tweetle o tribünler 40 bin kişiyle bugün hınca hınç dolacak.
Evet.
Burada önemli olan şu: takım hedefsiz, camia hedefsiz, sezonun 3. hocası gelmiş ama aidiyet duygusu yüksek olan, bütün tecrübesini, bütün hislerini sahaya yansıtan bir futbolcunun peşinden bu tribün gidiyor.
Josef de Souza.
Yani bunu net bir şekilde gördük. O yüzden buradan bir kere daha Beşiktaş taraftarının, Beşiktaş camiasının ne kadar büyük olduğunu, kulübün sadece başarılara endeksli olmadığını bir kere daha Beşiktaş taraftarı gösterdi. Hava çok güzel, zemin çok güzel. Aldığım, ben gidemiyorum bugün maalesef ama oradaki arkadaşlarıma sorduğumda zemin gayet güzel, atmosfer güzel.
Evet.
Çok gördüm böyle otobüs duraklarında aileleriyle, çocuklarıyla, eşleriyle maça giden aileleri gördüm.
Hava güzel abi.
Beşiktaşları gördüm. Bunlar umut verici şeyler. 2 senedir çünkü evlere hapsolmuştuk. Çok şükür bugünleri gördük. Bunun da Ramazan'a denk gelmesi ayrı bir güzellik tabii ki.
Evet.
Netice itibariyle ben çok güzel bir maç bekliyorum.
Tabii.
Burada öğlen Akademi 1903 yayını izlemeyenler varsa lütfen izlesinler bizim yayınımızdan sonra. Sevgili Mehmet'in Alanyaspor'un merkez oyunuyla alakalı çok güzel analizleri vardı. Merkezi nasıl kapattıklarını ya da nasıl merkezden sıkıntı yaşadıklarını, ama burada O yayını izlemiş birisi olarak da şunu söyleyebilirim. Beşiktaş'ın topu kazandıktan sonra maalesef ve maalesef 3. bölgede tek üretken oyuncusu yine Raşit Ghezzal gibi gözüküyor. Sezon başından bu yana eğer ki istenileni, yani adına yakışan futbolu oynamayan Pjanic sahada olur ve adına yakışan futbolu oynarsa tabii ki işin rengi değişir. Ama netice itibariyle Beşiktaş'ta muhtemel 11 olarak da şu an sevgili Emirhan aşağıdan verdi. Burada Ghezzal'ın dışında açıkçası inisiyatif alacak, topu oyuna soktuğunda farklı şeyler yaratacak, gerektiğinde takımı dinlendirecek, gerektiğinde topu dinlendirecek bir oyuncu eksik gibi gözüküyor.
Evet abi. Teşekkür ediyorum.
Ben dinlemeye geçiyorum, mikrofonu kısıyorum, ara ara dahil olacağım.
Tamamdır. Abi ağzına sağlık. Çok, çok sağ ol abi. Ağzına sağlık tekrardan. Mehmet Emre, öğlen saatlerinde Akademi 1903'te yayınında gerekli analizleri yaptın ancak maç önü yayınına katılanlara da ufak nüanslar verirsen mutlu oluruz. Beşiktaş'ın muhtemel 11'inden gidecek olursak geçen hafta seninle beraber hemfikir olduğumuz N'Koudou'nun olmaması bu hafta N'Koudou'yu düşünüyor gibi duruyor Valerien İsmael. Nasıl bir maç bekliyorsun? Alanyaspor kompakt bir takım. Farioli ile beraber inanılmaz bir yükseliş var. O 18'de yaptıkları pasta aslında böyle ne yapacaklarını bilmeyen futbolcu topluluğu gibi dursa da aslında orada yaptıkları ufak sanki böyle nereye vereceklerini bilmemeleri bile bir oyunun, planın devamıydı. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Herkese merhabalar önce. Baktığımız zaman Alanyaspor'un çok iyi yaptığı şeyler de var, çok kötü yaptığı şeyler de var. Buna Beşiktaş'ın nasıl reaksiyon göstereceği de önemli ama her şeyden önce çok iyi iki teknik direktörün maçını izleyeceğiz aslında. Taktiksel savaşlar görebiliriz saha içinde. Farioli'nin ben bugün üçlüye dönebileceği dakikalar bile bekliyorum mesela maçta. Beşiktaş zaten öyle başlayacaktır. Beşiktaş'ın kanat oyuncularının Alanyaspor'a nasıl tepki vereceği çok çok önemli. Çünkü kanatlarda çok çok zafiyet yaşayabiliyor Alanyaspor. Gördüğümüz Fenerbahçe-Trabzon maçında gördüğümüz sekanslarda önde baskıya orta sahanın da dahil olduğu, tüm takım önde baskıya geçtiği zaman dahil olduğunda Alanyaspor'un nasıl zorlandığını gördük. İşte Cornelius'un açıklaması var. Biz buna ne kadar devam etsek bile oyunundan vazgeçmeyecekti gibi bir Farioli'yi aslında eleştiren bir maç sonu açıklamasıyla beraber anlatmıştı bize durumu. Buralara Beşiktaş'ın nasıl katkı vereceği önemli. Şafak abinin değindiği şimdi Josef Can bekliyoruz orta sahada. Biz orta sahamızı eğer öndeki aksiyona katarsak, öndeki baskıya katarsak orada kapılan toplarda Josef ya da Can'ın nasıl hızlı reaksiyon verip o topu doğru yere buluşturabileceği soru işareti var benim kafamda. Ön tarafta kapılan topları direkt Ghezzal'la buluşturmak da aslında rakibin sadece Ghezzal'a önlem alarak Beşiktaş'ı durdurmasına bir önlem gibi duruyor. Ama orada N'Koudou'nun varlığı bu maç özelinde çok çok işe yarayacaktır.
Hı hı.
Çünkü Rıdvan gibi bir bekle N'Koudou'yu izleyeceğiz. N'Koudou çizgiye indiğinde Rıdvan içeri geçecektir. Rıdvan çizgiye indiğinde N'Koudou içeri gelecektir ki Şampiyonluğun son sezonunda Rize maçlarında vesaire N'Koudou'nun içeri gelerek de aslında half space'e koşular atarak da çok çok iyi işler yaptığını gördük. Önceden sadece çizgi oyuncusuyken içeriye çok çok iyi girişler yaptığını, Sergen Yalçın'ın belki de en büyük başarılardan bir tanesiydi N'Koudou hakkında. O
Sezon da öyle başladı aslında.
çizgiden koparmıştı kendini. Öyle devam ediyordu. Bu maç özelinde 11 başlarsa o artının da çok fazla olacağını ve oradaki özellikle Juanfran'a karşı, Alanyaspor'un hücumcu bekine karşı oynayacak olan bir N'Koudou'nun hem Juanfran'ın etkinliğini keseceğini hem de Juanfran'ın çıkışlarında çok çok etkili işler yapacağını düşünüyorum. Çünkü Juanfran dediğimiz oyuncu Alanyaspor'un bir hücum silahının en kemik oyuncusu. Pası ona aktardıklarında ceza sahasına 4-5 oyuncuyla girerek Juanfran'ın ortalarından faydalanmaya çalışıyorlar. Bu 4 oyuncu Emre Akbaba'sı giriyor, Efecan'ı giriyor, Candeias'ı giriyor, orta sahadan Efkan'ı buraya destek veriyor ki en büyük özellikleri bu zaten. Çok fazla oyuncuyla hücuma çıkmak ve tüm orta saha oyuncularını neredeyse ceza sahası içine sokmak. İçine sokmadıklarına bile ceza sahası yayın önünde bekletmek. Burada iki oyuncuya parantez açmak istiyorum Juanfran'dan sonra. Novais ve Candeias. Novais bu bahsettiğimiz aslında geri paslarla oyun kurulan düzende ikinci bölgede bekleyip o pasları eğer çıkamadıkları zaman uzun toplarla defans arkasına koşu atan Efecan'ın, Emre'nin defans arkasına gönderebiliyor.
Hı hı.
Candeias da aynı şekilde çok hızlı kanat değiştirerek rakibi çalkalayabiliyorlar. Bu isimlere hocanın ne kadar önlem aldığı çok çok önemli olacaktı. Çünkü Novais'i ve Candeias'ı kitleyebilirsek aslında Alanyaspor'un çoğu üretkenliğini kesebiliriz. Çünkü Emre de Efecan da
Aslına bakarsan Mehmet Emre, şöyle bir araya gireyim. Öyle devam edelim.
tabii ki.
Senin destekler nitelikte. Beşiktaş karşılarken ikili 5-3-2 şeklinde karşılıyor. Trabzonspor maçında da bunu gördük. Hücumda ceza sahasına girdiği zaman Can ile Josef de Souza bir çizgi halinde hemen ceza sahası 18'in dışındalar. Yani dönen topları toplamak anlamında. Şunu demek istiyorum aslında. O Alanyaspor'un Faroli'nin kendisiyle özdeşleşmiş Karagümrük'te de devam ettirdi. Karagümrük'ten sonra Alanyaspor'da da devam ettirdi. Bir akıl var. Oyun aklı var. Sürekli pas. Bunu kaleciyi de katıyorlar. 11 oyuncuyla beraber. Her zaman bir oyuncu fazla oluyorsun o şekilde. Takımlar da karşı rakipler de artık yeter deyip bastıktan sonra aslında Alanyaspor Faroli tuzağa çekmiş oluyor. İsmail Hoca, Valerien İsmael, burada nasıl bir karşılama bekliyorsun? Özellikle Alanyaspor'un çıkışlarında. Yani ben orada Batshuayi N'Koudou'yla karşılayayım. Ghezzal'ı biraz arkaya atayım. Onlar kendi arasında top oynasınlar. Hata yapmasını beklemiş şeklinde karşılar. Yoksa Ghezzal'ı da, Rıdvan'ı da, Rozi'yi de beklere basıp da oradan kapacağı toplarla beraber gol mü bulmaya çalışır? Özellikle stoperleri Furkan önemli bir stoper. Gelecekte milli takımda da yer alacaktır. Zaten alt takımlarda da, alt milli takımlarda da forma giyiyor. Özellikle ona yapılacak baskılarda Beşiktaş gol veya goller bulabilir diye düşünüyorum ben. Beşiktaş'ın karşılaması nasıl bekliyorsun sen?
Ya şimdi aslında atmosferden bağımsız yorumlayamayız bunu. Orada 40 bin kişi varsa ve Alanyaspor ceza sahasından topla çıkıyorsa siz baskıyı orta sahada kuramazsınız.
Tabii.
Bu taraftar orada kurdurmaz. Oyuncuya da orada kurdurmaz.
Ekmeğine yağ sürmüş olmaz mıyız o zaman?
Şimdi orada yapılacak olan aslında ilk bölgede değil, orada baskıdan çıktığı anda Beşiktaş'ın arkada ne kadar kalacağı. Orada siz bekleri gönderirseniz oraya orta sahanın kesinlikle merkezinde kalması gerekiyor ki hızlı çıkışlarda özellikle Josef yanındaki oyuncuyla beraber o kesişleri çok iyi yapması gerekiyor. Orada ilk müdahaleyi de çok iyi yapması lazım. Hatta alanları kapatarak gitmesi lazım ki hani topa müdahale değil alanı korumaya geçmesi lazım. Zaman verebilirsiniz çünkü oradaki oyuncuya.
Hı hı.
O kadar zaman, hem oyuncuya zaman vermiş olursunuz orada alanı kapatarak, hem de öndeki oyuncularınızın geriye koşması için onlara zaman tanımış olursunuz. Alanı kapatarak, müdahale etmeyerek. Oyuncuların bunu çok çok iyi sergilemesi gerekiyor ki aslında İsmail Hoca'nın önceki takımlarında da bunu görüyorduk. Öndeki baskıya kanat bekleri dahil öndeki üçlüyle cevap veren, merkez orta saha oyuncularını o baskıya göndermeyen, daha geride bekleten ve hiçbir zaman geç hücumuna yakalanmayan ya da bu ihtimali en aza indirgemeye çalışan bir hoca profiliyle karşımıza çıkıyordu. İşte Alanya'yı biraz daha zorlayabilmek adına o oyunculardan en az birinin daha bence o baskıya gitmesi lazım. Çünkü işte Alanya'ya önde o kompakt baskı yapamazsanız o baskıdan çıktıkları anda sizin için çok tehlikeli oluyorlar. Eğer kompakt baskı yapabilirseniz maç 4'e 5'e gidiyor Alanya lehine.
Evet.
O yüzden aleyhine.
Evet.
O yüzden o öndeki baskıyı ne kadar kompakt yapacak? Yani orada sayısaldan ziyade kompakt bir baskı. Eğer onu yapamıyorsan zaten hiç onu yapma, geride bekle. <coughs> Alanya'nın tuzağına düşmemiş olursun.
Gelsinler.
Aynen öyle.
Ayağı düzgün Varofona'ydı herhalde o. O yüzden Marafona, aynen.
Marafona.
<laughs> Marafona'yı kullanıyorlar. Kaleciyi de oyunun içine katıyorlar. Bunu her ne kadar Karagümrük'te ilk geldiği dönemde başarılı olsa da daha sonra başarısız bir dönem geçirdikten sonra zaten geleceği olan bir teknik adam. Senin de dediğin gibi iki teknik adam takımının karşılaşmasını izleyeceğiz. Peki maçı kafanda oynadığın zaman, ben şöyle düşündüğüm zaman geçen hafta...
Ben
Buyur abi.
şurada araya girmek istiyorum, kusura bakma. Şimdi Beşiktaş'ın bu oyun düzenindeki en riskli diziliş, bilmiyorum Mehmet katılır mı?
Tabii abi buyur.
Beşiktaş'ın stoperlerdeki, yani üçlü savunmadaki sağ ve sol bekte oynayan, bek olarak düşünmeyin, sağ ve sol stoper oynayan oyuncuları her kim olursa olsun çok ciddi şekilde bu kadro dizilişine göre eğer bu oyuncu grubu bu oyuna, bu oyun sistemine, bu stile alışana göre çok kart görecektir. Çünkü niye? Rıdvan'ın ve öbür tarafta da işte Ghezzal keza aynı şekilde ileride ne kadar kalırlarsa Beşiktaş bir şekilde gerideki sağ ve sol bekinde oynayan stoperlerinde ciddi sorun yaşıyor. Çünkü onlar da oyunu önde oynamak istiyorlar. Hoca onları da orta sahaya yakın oynatıyor ve geriye doğru yakalanan her topta tek hamleli stoperlerden kurulu olduğunuz zaman sizin o savunurken beşliğe dönen sağ ve sol kanadınız sıkıntı yaratınca arkada bir şekilde tek hamlelerde faul yapmaya zorluyor sizi. Bunu geçen hafta da gördük.
Evet.
Bunu muhtemelen bu hafta da görebiliriz.
Haklısın abi. Mehmet Emre, Şafak abi destekler nitelikte şunu söylemek istiyorum. Özellikle Trabzonspor maçında ilk gördük biz Valerien İsmael Hoca'yı. Top rakip sahadayken sol stoper Montero, sağ stoper Wellington'u biz rakip yarı sahanın ortalarına kadar görüyoruz. Ama hızlı çıkacak toplarda Şafak abinin de dediği gibi eksik yakalanma ve kart görme potansiyeli inanılmaz yüksek. İsmail Hoca bunu önlemlerini almıştır. Tabii bunları takım takımda değerlendirmek lazım. Faroli Hoca'nın Alanyaspor'la oynadığı oyuna aslında Beşiktaş'ın o dizilişi bir nevi sanki demin de kullandım, ekmeğine yağ sürer gibi defansın arkasına atılacak toplarla beraber Kandeyaş, Tayfur Bingöl nerede oynayacak bilmiyorum. Nova için atacağı uzun toplarla beraber Beşiktaş sıkıntı yaşar mı? Eğer o baskıdan çıkarsa çok sıkıntı yaşar gibi geliyor Beşiktaş bana. Ben maçı kafamda oynadım. Sana şunu sormak istiyorum. Maçı kafamda oynadığım zaman geçen haftanın Beşiktaş'ın oynamış olduğu umut vadeden oyunuyla beraber Beşiktaş'ın bu maçta avantajlı olduğunu düşünüyorum ben. Sen ne düşünüyorsun?
Ben önce Şafak abinin değindiği noktaya geleyim. O yüzden İsmail'in hocamızın aklındaki stoper hattı şu.
Tabii onunla beraber bağlayalım.
Yani genç isimlerle muhtemelen donatacaktır orayı. Hızlı ve pozisyon bilgisi yüksek stoperler istiyor zaten. O yüzden Wellington'ı bu kadar, hani pozisyon bilgisi çok olmasa bile elindeki en hızlı stoper Wellington olduğu için onu kullanıyor bence. Ve onu çok tutacaktır daha zamanla da. Orada Efecan ve Emre'nin yapacağı koşulara bu ikilinin özellikle Montero'nun nasıl tepki vereceği önemli. Çünkü Wellington'ın biraz daha böyle maçlarını gördük. Çünkü Wellington geçen sezon Sergen Yalçın'dan beri böyle oynuyor. 6 numaraya eklemlenerek devam ediyor.
Evet.
Bu oyuna alışkın da bir oyuncu. Ama Montero'nun biz çok 11'ini bile göremedik maalesef. O yüzden Montero'nun nasıl vereceği...
Ön libero bile oynamıştı Wellington. 6 numara bile oynadı Rizespor maçında.
Evet. Rize maçı.
Evet.
3-2 yendiğimiz Rize maçı 6 numaraya sokmuştu onu.
Dorukhan da sağ bek oynamıştı. Onu da <laughs> ekleyelim, devam edelim.
Evet. Onun yaptığı faulde İsmail Köybaşı frikik golü atmıştı.
Gökhan Töre'nin de sahte forvet oynayarak gol attığında onu da ekleyelim. <laughs>
Bak, bu arada Gökhan Töre demişken arkadaşlar ben kararlı hocaları çok seviyorum. Kararlı başkanları, kararlı yöneticileri çok seviyorum. Geçmişte de böyle olmuştur. Gelir gelmez kadroya 2 haftadır Kerem Kalafat'ı ayrı tutarak söylüyorum. Almadığı oyuncular bence Valerien İsmael'in ne kadar takımı tanıdığı, gelmeden önce ne kadar izlediği, ne kadar analiz ettiği ya da 10 günlük, 9 günlük antrenman performanslarında kimi hocanın 7-8 sezondur et mi balık mı diye ayırt edemediği oyuncuları bir an evvel kadro dışı bıraktı demeyelim ama 2 haftadır kadroya alamıyor.
Çalışmış.
Bu bile güzel bir gelişme.
Evet abi. Mehmet Emre.
Ben takımda nasıl bir oyun beklediğime dair ben N'Koudou'dan çok ümitliyim bugün. Hatta N'Koudou varlığı Batshuayi performansını yukarı da çıkartabilir. Onların önceden gelen ikili ilişkilerinden bahsediyorum ki bu maçta Batshuayi ne kadar bitirebileceği çok önemli. Çünkü Alanyaspor çok gol atıp çok rakibe çok pozisyona giriyorlar. Çok da fazla pozisyon veriyorlar aslında rakibe. Bitiriciliği ligin çok üstünde olduğu için bizim bitiriciliğimiz bugün biraz daha öne çıkacaktır. Batshuayi'nin bitiriciliği çok önemli. Ama ben kanatlardan Ghezzal varlığıyla beraber Ghezzal N'Koudou varlığı, onları destekleyecek olan Rıdvan Rozier performansıyla Beşiktaş'ın bu maçta bir adım öne çıkabileceğini düşünüyorum. Ben maçın kanatlardan çözüleceğini düşünüyorum. Yan ortalarda da zafiyet yaşayan çünkü bir takım var. Alanyaspor var karşımızda ama işte kafa vuracak topçumuz yok o ortalara. O çok şey değil. O yüzden de hani Josef ne kadar ceza sahası içine girer hiç kullanmıyor aslında oyuncuların ceza sahası içinde olmasını ama oraya nasıl reaksiyon veririz?
Evet.
Uzun boylu bir topçuyu nasıl daha oraya atarız? O biraz daha çözüm odaklı olabilir Beşiktaş adına. Yani Alanyaspor'a karşı dikkat etmemiz gereken şey gerçekten geriye düşmemek. Geriye düştükten sonra çünkü rakibi üstüne çekip o gerideki alanları çok çok iyi kullanabiliyorlar. Çok fazla oyuncuyla oraya atak yapabiliyorlar. Zaten Efecan ve Emre bunun en sık örneklerinden ki artık orada Edison'u Evet.
Kitliyorlar bir de. Mehmet Emre son 20-25 dakika önde girdikten sonra sen de notlarına bakarsan notları görürsün.
Hı hı.
Fareli Hoca üçlü savunmaya dönüyor.
Evet.
Üçlü dönüyor ama beşliyor onu. O kanatlarla çok gitmedikten sonra o maçı o şekilde bitiriyor. Özellikle senin dediğin gibi geriye düşmemek Beşiktaş açısından oldukça önemli. Bir de Beşiktaş'ın geriye düştükten sonra aynı oyuna devam etmesi aslında İsmail Hoca'nın da bence bir eksi olarak yazar.
Ya,
Çünkü hep 3-4-3. Yani şunu yapayım, ne bileyim o üçlünün bir tanesini ileri atayım. Özür dilerim. O 3-4-3 oynuyor. Yani geriye düştükten sonra o dörtlüden bir tane daha ikili forvet yapayım. İşte 3-3-4 şeklinde, işte kanatların git gel şeklinde onu düşünmüyor.
ya da Rozier'i sağ stoper yapayım.
İsmail Hoca için de o eksi yazar aslında.
Ya da Rozier'i sağ stoper yapayım. Sağ başka efektif bir oyuncu atayım. Oradan daha hücumcu bir takım olayım.
Tabii onu yapmıyor. Diğer takımlarda da, çalıştığı takımlarda da bunu pek göremiyorduk. Belki 3-4-1-2'ye dönüyordu bazen ama İsmail Hoca bir kere geriye düştü. O da çok uzun sürmedi Trabzonspor maçında. Uzun süre, örneğin 15. dakikada 1-0 geriye düştükten sonra devreye 1-0 ya da iki farklı mağlubiyetle girdikten sonraki vereceği reaksiyonu ben merak ediyorum açıkçası.
Ben de çok merak ediyorum ki Alanya'da doymayan bir takım aslında. Arda arda 1'i 2'yi 3'ü gitmeyi seven, yerken de böyle aslında.
Tabii.
Arda arda 1 2 3 4'ü yiyebilen de bir takım.
Biz doyuracağız bugün Alanya'yı. <laughs>
<chuckles> İnşallah.
<laughs>
Ben şimdi birkaç şey daha söyleyeyim. Programın sonuna geliyoruz anladığım kadarıyla.
Evet abi.
Çok da keyifli bir yayın oldu. Bugün dışarıdan bağlandım. Kusura bakmayın. Maksat burada sizle olabilmek. Öncelikle arkadaşlar, Beşiktaş henüz Sörloth'la anlaşmadı. Beşiktaş Sörloth'la %100 anlaştı haberleri geziyor ortalıkta. Evet, Beşiktaş Sörloth'la çok ciddi ilgileniyor. Leipzig cephesiyle neredeyse anlaştı diyebiliriz ama oyuncuyla henüz anlaşmadı. Bu tarz transferlerde biraz daha ihtiyatlı olmakta fayda var. Yani süreci iyi takip etmek lazım. Hatırlarsanız biz zaten Sörloth'la alakalı ne Trabzon'u kardeşim öyle bir şey yok, Trabzonspor'da izin almaya gerek yok demiştik. Belki bir tek biz demiştik bu konuda da. Maalesef herkes Trabzon'dan izin almak gerekiyor demişti. Şu anda da dediğim gibi henüz bir anlaşma yok. Olursa da zaten bizler de buradan duyururuz. Tıpkı diğer haberci arkadaşlarımız gibi detayları veririz.
Eyvallah.
Bir diğer konuda şunu söyleyeyim.
Ağzına sağlık abi. Buyur abi.
Açıkçası bugünkü maç özelinde değil ama Beşiktaş'ın artık isteyen, arzulayan, saldıran bir takımı olacak. Çünkü hoca bize köşede o görüntüyü veriyor. Bu çok önemli. Benim açımdan bu İsmail Hoca için şu geçirdiği 10-15 gün için bile gayet yeterli bir istatistiktir. 3-4-3'ü ileride bozar mı sevgili Tolga? Skora göre saha içindeki farklı aksiyonları yapar mı?
Evet.
Geçişleri, taktikleri buna göre değiştirir mi? Bunu Beşiktaş farklı skorlarla maç içerisinde karşılaştığında göreceğiz.
Evet.
Umarım bugün Beşiktaş seyircisi önünde keyifli bir maç olur, keyifli bir maç kazanır. Şunu da unutmayın. Bugün Beşiktaş kazanırsa ve kalan haftalarda kazanırsa yarın Galatasaray'ın kazanmasıyla beraber 7'de 7 yapan Beşiktaş Avrupa'ya gidiyor. Bunu da unutmamakta fayda var.
Evet. Evet. Bugün Beşiktaş açısından oldukça önemli. Hem camia hem taraftar tam havaya girmişken geçen haftaki oyunla beraber her ne kadar skorla ilgili olarak çok Beşiktaş'ı tatmin etmese de oyun anlamında taraftara, camiaya umut veren bir oyun olduğu için bugün de Beşiktaş kazanırsa onunla beraber, coşkuyla beraber Şafak abinin dediği belki olur, belki Beşiktaş Avrupa'ya gider. Sezon sonu geldikçe, yaz transfer sezonu yaklaştıkça transfer haberleri çıkıyor. Bununla beraber ilk haberleri genelde veren Şafak Malatya'ya bizim yayınımızı takip ederseniz buradan da ulaşabilirsiniz. Mehmet Emre, ekleyeceğim bir şey yoksa programımızı kapatalım Şafak abi.
Ben şunu ekleyeceğim.
Tabii.
Ramazan ayında da hep söylüyorum yayınlarda, söyleyeceğimi de iletmiştim. Evet, bazı arkadaşlarımızı ya abi tekrara düşüyorsunuz diyebilirsiniz ama bu tarz şeyleri hatırlatmakta fayda var. İyilik bulaşıcıdır arkadaşlar. Lütfen Ramazan ayı boyunca karınca kararınca eşinize, dostunuza, akrabanıza, komşunuza, hiç tanımadığınız insanlara yardımcı olun. Hiçbir şey yapamıyorsanız askıda ekmek uygulamasını her zaman söylüyorum. Hepimizin öyle ya da böyle ikinci bir ekmeği alacak parası cebinde olabiliyor. Lütfen ikinci bir ekmeğinizi başkalarıyla, mümkünse tanımadıklarınızla paylaşın. Onun hazzı bir başka olacak. Şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum bizi izleyenlere.
Evet.
Maç sonunda lütfen burada olun.
Herkese Maç sonu yayında tekrardan burada olacağız. Şafak abinin dediği gibi iyilik bulaşıcıdır. Herkes elinden geldiğince, imkanı olanlar tabii iyilik yaparsa bu herkese yayılır ve ihtiyacı olan birisine mutlaka ulaşır. Mehmet Emre çok teşekkür ediyorum. Şafak abi çok teşekkür ediyorum. Maç sonunda tekrardan görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın, iyilikle kalın.